Dostlar, herkese merhaba. Burası Sivas'ın Doğanşar'ın Dikenli Yaylası'nın krom madeni. Kızıldağ. Aşağıda enteresan bir göl oluşumu oluşmuş. Burası normalde doğal bir göl değil. Bu yıllarca krom alınarak oluşturulmuş yapay bir göl. Bu da Nurettin abimiz.
Merhaba.
Nurettin abi buraların en iyi definecisidir bu böyle. <laughs> Define, define istiyorsanız Doğanşar Sivas bölgesinde Nurettin Zarar abimi bulmanız lazım.
Hayırlı başkanım.
Evet, akşamüstü güzel bir coğrafya. Her ne kadar yapay bir göl olsa da çok güzel. Aşağıya da indik. Daha yakından da size göstereyim şöyle. Tabii size ne kadar e, büyük ya da küçük geliyor bilemiyorum ama bayağı e, büyük göl. Şöyle yavaştan inelim, size daha yakından gölü göstereyim. Şurası üstü. Kazıla kazıla bu seviyeye kadar inilmiş. Şöyle göstereyim yine. Çok rüzgarlı bir hava. Şöyle göstereyim bir güzel. Şöyle yürüyelim. Burası Doğanşar'la Zarar arasında bir bölgede. Doğanşar'ın Dikenli bölgesinde, arka kısmında kalıyor. Şöyle daha yakından göstereyim size. Şu an akşam üzeri olduğu için yüzemedik. Normal şartlarda yüzülebiliyor. Ferah bir hava. Akşamüstü yaklaşık olarak altı yedi gibi. Şöyle göstereyim size. Doğal bir oluşum olmasa bile çok etkileyici bir görüntüsü var. Çok yüksek dağlar. Meteor çukuru gibi bir oluşum oluşmuş. Evet, bugün de Dikenli Yaylası'nın krom madeninden güzel görüntüler verdik size. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. İyi akşamlar.